AK Parti.
İyi ki varsınız anneler. Şimdi bakın,
Daha güçlü çıkacak. Şimdi Karaköprü Belediye Başkanımız geliyor. Kıymetli başkanımız, yine Karaköprü İlçe Başkanımız Sezai Can Bey aramızda.
şimdi bakın diyor Karaköprü'de seçim çalışmaları esnasında gerek esnaf ziyaretleri, gerek oda ziyaretleri, gerek S T K ziyaretleri yaparken siz değerli ablalara ulaşma konusunda belki sıkıntı yaşıyoruz. Bizim adımıza kadın kollarımız sağ olsun, kadın kolları yönetimi birçok kapıyı çalarak bizim anlatamadıklarımızı sizlere anlatarak en iyi şekilde desteklerini, desteklerinizi talep ediyorlar. Ama buradaki bu karabalık gerçekten bizi çok mutlu etmekle birlikte aslında otuz bir Mart'ın zaferinin göstergesi bence. Teşekkür ediyorum sizlere. İyi ki varsınız. Hizmet ederken inanın Karaköprü'de, Karaköprü'de dokuz yıllık süre zarfı içerisinde Karaköprü'nün iki bin on dört yılında yüz bin nüfusu bugün itibariyle iki yüz yetmiş yedi bin nüfusa ulaşmış olan bir ilçe. Bu kadar büyüme, bu kadar gelişme göz önüne alındığı zaman aslında üzerimizdeki o sorumluluğun, o yükümlülüğün ne kadar ağır olduğunu ve bunun en iyi şekilde üstesinden gelecek hizmetlerle ve projelerle karşınızda her zaman için alnı ak, başı dik şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu seri olur. Seçimlerin gizli kahramanları hep anneler olmuş, hep ablalar olmuş. Evde kararı sizler veriyorsunuz. Ondan dolayı bizim kendimizi size en iyi şekilde anlatmamız gerekiyor. Doğu kentte, Doğu kentte altı dönüm üzerinde sadece kadınların faydalanabileceği, hanımların faydalanabileceği bir kadın kültür merkezi yapıyoruz. İçerisinde yüzme havuzunun olduğu, içerisinde fitness salonunun olduğu, içerisinde spor salonunun olduğu, içerisinde kafeteryasının olduğu, içerisinde toplantı salonunun olduğu, içerisinde kreşin olduğu, içerisinde özellikle lokantanın olduğu ve aynı zamanda atölyelerin olduğu oradaki kadın kültür merkezi şimdiden size hayırlı olsun diyorum. Sadece sizler için yapıyoruz onu.
Nasıl ki Çanakkale zaferini o mermileri omuzlarına alan annelerle kazanıldıysa buradaki annelerle ben seçim almışım diyorum, hayırlı olsun Allah'ın izniyle. Aradıkları zaman bize ulaşabildiler ve bununla birlikte onların zor günlerinde yanlarında olduk. İnsanları baş tacı ettik. İnsanları özellikle kıymet verdik. Onları dinledik. Aradıkları zaman bize ulaşabildiler.
Başkanlarım, başkanın projesini anlattı. Gerçekten de beraber yürüdüğümüz günden beri Karaköprü'nün genç, dinamik ve tecrübeli üçüncü dönemine geldi. Sizin dualarınızla geldi. Projeler üretti ve inanıyoruz ki çok daha güzel projeler üretecek. Bu beş günü çok iyi değerlendirelim ablalarım. Allah rızası için. Memleket kaybetmesin. Burada şer odaklar gelmesin. Bakın Urfa üzerinde çok duruyorlar.
Müthiş bir kalabalık, müthiş bir enerji var burada. Başkanımın dediği gibi ben Karaköprü'yü almışım dedi. Ben Şanlıurfa'yı almışız diyorum. Başkanımız yaptığı projelerden ve yapacaklarından bahsetti. Ama ben dokuz yıldır yaptığı hizmetlerde gördüğüm şu ki verdiği her sözü tutan bir Karaköprü Belediye Başkanımız var. Yaptıkları da yapacaklarının teminatı. Buna yürekten inanıyorum. Burada bizler teşkilatlarımızla beraber, belediye başkanlarımızla beraber, milletvekili arkadaşlarımızla beraber Şanlıurfa'da yapılacak ve yapılması gereken bütün işlerde her birimiz elimizi değil gövdemizi taşın altına koymuş durumdayız. Ve ümit ediyorum otuz bir Mart milli iradenin bayramı olacaktır. otuz bir Mart akşamı biz milli iradenin bayramını yaşayacağız. İnşallah sonrasında da Ramazan bayramımızı hep beraber kutlayacağız.
Bugün bu salonlarda da şunu görüyoruz. Şanlıurfa'da tüm ak kadınlar Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde siyaset yapabiliyor ve siyaset yapmaya devam edecek. Büyükşehir'de Zeynel Abidin Beyazgül Başkanımız ve Karaköprü'de Metin Baydilli Başkanımızın en tecrübeli dönemleri başlıyor. Yapılmayanları yapacak olan, eksikleri tamamlayacak ve yapılanların üstüne çok daha yenilerini, çok daha iyilerini kuracak ak kadrolar var burada. Üç tane kadın belediye meclis üyesi olarak İl Kadın Kolları ve milletvekilimize beraber her zaman sizin yanınızdayız. Ben geldiğiniz için bir kez daha size teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Allah'a emanet.
Belediye Başkanımız Metin Baydilli bir selfie yapacaktır. Çekimimiz olacak. Teşekkürler Şanlıurfa. Teşekkürler Karaköprü. Zafer yakındır inşallah.